Merhaba sektör paydaşlarımız. Konseptlerin rekabeti virüsten etkilendi mi? Konu başlığı, konu çerçevesinde CarrefourSA Genel Müdürü Kutay Kartallıoğlu ile sohbet edeceğiz. Kutay Bey merhabalar.
Merhaba Erdal Bey.
Evet, bu sohbetimize başlarken işte ülkemizde, dünyada başlayan, ülkemizde yansıyan son bir yıllık virüs var tabii ki. Konseptlerin rekabetini konuşabilmek için de ilk önce virüsün bir etkilerini bir sohbet edelim istedim. İlk önce neler yaşadınız, neler geçti, ne gibi deneyimler kazandınız? Bu konuda bir görüş alırsam sevinirim.
Valla bu virüs herkesi değiştirdi. Tüm dünyayı değiştirdi işte. Hepimiz de herhalde bir ömür boyu biriktirilemeyecek tecrübeyi bu son bir senede biriktirmiş olduk hep birlikte sektör olarak. Neler değişti? Açıkçası pek ne değişmedi ki diye hani ben cevap vereyim. Mağazadaki çalışma düzenlerinden işte mağazayı kaç kişiyle nasıl döndüreceğiz, kriz anında ne yapacağız, pek çok şeyi aynı anda düşünmek zorunda kaldık. Hani her gün apayrı bir durum yönettik. İlk başta tabii el yıkamak, hijyen filan derken hani tüm işçilerimizin hani süreçlerini değiştirdik. Her yarım saatte bir el yıkamayı mecburi bıraktık. İşte arkasından siperlikler geldi, o kasa önlerine konulan paravanlar geldi. İşte yurt dışındaki Carrefour ülkelerinden en iyi örnekler nedir, bunları topladık. Hani bunları kendi süreçlerimize dahil ettik ve bir yandan bunları sizin de bildiğiniz gibi derneğimiz vasıtasıyla da hani sektör içerisinde de paylaştık. Hani karşılıklı birbirimizden öğrendik. Devletimize çok yakın durduk. Hani Sağlık Bakanlığı'na, İçişleri Bakanlığı'na. Onların talimatlarını, bilim kurulunun hani yönlendirmelerini eksiksiz takip ettik. Yani çok çok yatırım yaptık. Hani mağazaların işte sislenmesi, hijyen şartlarına uyulması ama ya çok şükür bunun faydasını da gördük hani sektör olarak diye tahmin ediyorum. Bu kadar insandan insana bulaşan bir şeyde, bir virüste bizim sektörümüz çok bu işten hasarsız çıktı diyebilirim. Yani bizim de hani CarrefourSA olarak pek çok hastamız oldu. Ama çok şükür hani aldığımız önlemlerin neticesinde iyi gittik. Hani şu ana kadar iyi götürdük. Türkiye ortalamasının çok altındayız hani biz şirket olarak. Müşterilerimizi de sağlıklı tuttuğumuza inanıyorum, tutabildiğimize. Kriz sırasında bir değişen şey belki şu oldu. Hani şundan bahsetmek lazım.
Biz neredeyse 24 saat düzeninde hani çalıştık o rafları doldurabilmek için. Hani hem bizim şirketimiz hem de çok saygıdeğer rakiplerimiz hani diyeyim, herkes. Yani Türk perakende sektörü Avrupa'daki, Amerika'daki gibi boş raf görüntüsünü hiçbir yerde vermedi. Yani bizim raflarımız hep doluydu. Bu bizim tedarik zincirimizin ne kadar aslında kuvvetli ve hani diri olduğunu hani gösteriyor. Üreticilerimizle çok dinamik bir şekilde planlamalar yaptık. İşte bazen ürün sayılarını daralttık, bazen açtık. Fiyatlar böyle abuk subuk yerlere gittiğinde süratle müdahale edebilmek için devletimiz aracılığıyla aksiyon aldık. Misal mesela kolonya fiyatları filan bir ara gitti geldi.
Evet.
Yani çok çok dinamik yönettik hani süreci. Biz de CarrefourSA olarak yani bu şeyin içerisinde, bu derin krizin içerisinde elimizden geleni hani ardımıza koymadık diyebilirim yani. Çok yorucu bir yıl hani oldu hepimiz açısından.
Evet, ben de şahit oldum. Sizin globalde faaliyet göstermenizden, diğer ülkelerdeki yaşanan deneyimleri dernek aracılığımızla da sektörümüze kazandırdınız. Onun için de ayrıca da teşekkür ederim. Yine diğer markaların katkıları gibi sizlerin de katkıları oldu.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii ki pandemi döneminin etkileriyle belirli bir kısıtlamalar da geldi doğal olaraktan. İşte sizi de mutlaka etkilediğini düşündüğüm AVM'lerin kapanması, AVM'lerde hiper mağazalarınızın, formatlarınızın olması.
Evet.
Size bunlar ne getirdiğini orada da onları öğrenmek isterim.
Ya açıkçası AVM'lerle bütünleşik bir hayatımız var hani bizim sektörümüzü biliyorsunuz, hani bazı mağazalar cadde mağazası diye geçiyor, bazıları AVM mağazası diye. Şimdi CarrefourSA olarak bizim satış alanımızın yaklaşık %40'ı AVM'ler içerisinde.
Evet.
Dolayısıyla hani bu kanatta açıkçası oldukça hırpalandık. Hani oradaki arkadaşlarımızın moralleri bozuldu, düştü. Mağazalarımız çok güzel bir şekilde açıldı, müşterileri bekledi ama müşteri bulunamadı. Yani AVM tarafında büyük sıkıntı yaşadık. Şimdi devletimiz de belki tabii ki pandemiyi kontrol etmek için hafta sonları sokağa çıkış yasaklarıyla birlikte o tarafta yani bir hafta sonu cirosu çok fazla kalmadı yani diyebilirim.
Evet.
Ama bu mağazalarımızı biz de bir yandan e-ticaret de olduğu için süratle e-ticarete yönlendirdik. Yani müşteri mağazamıza gelemiyorsa biz müşterinin ayağına gideceğiz hani diyerek e-ticaret tarafında tüm dijitalleşme çabalarımızı çok sıklaştırdık. Bir ara böyle slot veremez olduk müşterilerimize. Yani müşteri bakıyor 5-6 gün sonrası bile dolu. Hani ne yapacak? Süratle mesela hani biz getiremiyoruz, sen gel al hani hizmeti vermeye başladık.
Evet.
Müşteri oradan siparişini Doldurup hani ilgili mağazamızdan istediği bir saatte alabilmeye başladı. İşte alo sipariş hizmetini devreye aldık. Hem WhatsApp üzerinden veya işte telefonla doğrudan mağazamızdaki bir müşteri temsilcisine ulaşarak paket servis gibi hani siparişleri topladık. Tüm bunları yani bir sene içerisinde sığdırdık. Nitekim hani hem bu eve götürdüğümüz diyeyim, hani bizim götürdüğümüz e-ticaret hem alo sipariş gibi hani hizmetler müşterimizden büyük bir yankı buldu ve o AVM'lerdeki personellerimiz de birazcık moral buldu hani böylece.
Evet.
Çünkü siz çok iyi biliyorsunuz sektörün duayenlerinden biri olarak, yani bir mağazacı için en kötü şey mağazada sinek avlamak yani.
Evet.
Yani bir hareket olacak ki insanlar bir şevke gelsinler.
Evet, özellikle bizim konseptimizde faaliyetin içerisinde tazelik çok önemli. Tazelik de dinamizmi getiriyor. Ziyaret frekanslarında düşme de motivasyonları düşürüyor. Haklısınız bu konuda. Bu formatta bunun haricinde neler yapıyorsunuz?
E-ticaret tarafı dediğim gibi işte hani o taraf çok hareketlendi ve oraya ağırlık verdik. Yani orada hem ciromuz hem ziyaret trafiğimiz falan çok büyük hani gelişimler gösterdi. Dolayısıyla biraz perakendenin belki de hani geleceğinde önemli bir yapı taşı hani olarak kendini belli etmeye başladı. Diğer cadde mağazalarımızda çok yoğunluk oldu. Açıkçası hani sokaktaki mağazalarımızda. Buralara işte arkadaşları kaydırdık. Oraları desteklemeye çalıştık. Dolayısıyla yani yine sağlıklı bir ciro büyümesiyle devam ettik ama tedarik zinciri çok yoruldu. Yani mesela depolarımız, merkezi depolarımız, onlar neredeyse 24 saat çalıştılar yani. Bir de hani firmaya sipariş veriyor, karşılanan var, karşılanmayan var, mağaza bir yandan depoya sipariş veriyor filan. Hani o taraftan bir şeydi bu pandemi günlerinde çok sıkıntılı.
Dinamikti diyelim böyle.
Dinamikti yani, dinamikti diyelim.
Dinamikti. Evet.
Oradaki arkadaşlarımız çok yoruldular ama sağ olsunlar gerçekten canla başla şirketimizi ayakta tuttular.
Evet.
Bir de işte bu arada şeye başladık Erdal Bey, bu bayilik vermeye, franchise vermeye başladık.
Siz çok...
O da aslında bugünün gündemine de bir anda cuk oturdu açıkçası. Bayilerimizle olan altyapı gelişimlerimizi tamamladık. O kanalda şu anda büyümek hani gayretindeyiz.
Evet, orayı birazcık açmanızı isteyeceğim. Çünkü sektörümüzde lider markalar, sektörün de gelişmesi, ekonomiyle destek olmak, küçük esnafa ya da istihdam yaratmak üzere çeşitli projeler başlattılar. Bunlar da çok değerli. Sizlerin de küçük esnafı harekete geçecek ya da istihdamda meslek edindirebilecek bu formatınız var, bayilik. Orayı kısaca yönteminizi anlatabilir misiniz bize bir deneyim kazandırmak açısından?
Ya Erdal Bey, tabii ki şimdi şöyle söyleyeyim. Birincisi bu gıda perakendesinde bayilik bir bizim ülkemizde yok. Yani Avrupa'nın her tarafında bu var. Yani sizler de çok iyi biliyorsunuz. Çünkü biz tamam mağaza müdürlerimizi eğitiyoruz, personelimiz işte canla başla çalışıyor filan ama yine de insanın kendi dükkanı gibisi olmaz hani hiçbir iş.
Doğru.
Dolayısıyla işini seven, hani işinin başında duran bir şey gibi, hani girişimci gibi o dükkan hani yönetilemez. Hani o dolayısıyla bir gerçek. Şimdi Avrupa'da bunun çok büyük bir gelişimi var. Yani Carrefour Grup içerisinde veya diğer rakipleri içerisinde yani yüzlerce, binlerce hani esnaf işte bu büyük zincirlerin alım hacimlerinden faydalanarak hani kendi işlerinin patronu olmuşlar. Hatta şu bile var, hani bizim eski genel müdürlerimizden veya eski yöneticilerimizden ayrılan bazı yabancı beyler hani emekli ikramiyesi istemeyip hani şirketler bana bayilik verin, hani ben bayi açmak istiyorum, şu şehirde bir bayi açmak istiyorum diyerek hani kendi dükkanlarını açtıklarını da gördük. Hani bugün de gayet müreffeh seviyelere hani ulaştılar kendi dükkanlarını işleterek. Şimdi dolayısıyla bunun bir ekonomik mantığı var. Türkiye'de de ayrıca bayilik sistemi aslında bilinmeyen bir şey değil. Yani işte beyaz eşya üreticilerinin bayileri var. İşte hazır gıda firmalarının bayileri var. Yani bizim sektörümüzde neden hani yok veya neden yeteri kadar yaygın değil? O biraz bir muamma açıkçası. Biz dolayısıyla burada hareketle aslında yola çıkarak hani bu sistemi önce fikir olarak olgunlaştırdık. Bütün işte IT altyapısını, işte bütün mal kabul nasıl yapılacak, satış nasıl olacak, biz bunu nasıl göreceğiz, bayimiz ne katacak, biz ne masaya koyacağız. Bunların hepsini çok derin bir kavramsal şeyle çözmeye çalıştık. Yani önce kavramı düzgün kurgulamaya çalıştık. Şu anda hani 25 tane bayimiz var. Bu ay 5 tane daha açacağız inşallah. Bayilerimize bizim getirdiğimiz şey şu. Bizim Carrefour olarak bir alım hacmimiz var. Buna göre de ulaştığımız normal bir bakkalın ulaşamayacağı alım şartları var. Bu alım şartlarını bayimize sunuyoruz. Malı bizden alabilir. Hani çok büyük bir kısmını bizden almasını istiyoruz. Ama hani daha uygun bir şey buluyorsa, mesela halde daha iyi bir domates buluyorsa onu gidip halden de alabilir. Yani bizim buradaki tek tek kıstasımız müşteriye kaliteli, hijyenik, yani bizim marka imajımızı bozmayacak standartlarda hizmet verilmesi.
Doğru.
Evet.
Biz bayimizin hani cirosunu görüyoruz, mal kabulünü görüyoruz. Dolayısıyla içeride hani nasıl bir ticari faaliyet olduğunu görüyoruz. Bütün fiyatlarımızı, promosyonlarımızı bayinin sistemine aktarabiliyoruz. Hani bayimizin sistemi. O sistemi de biz kuruyoruz hani içeride. Bunları tabii ki hani mecbur bırakmıyoruz. Yani bunlar tavsiye edilen fiyatlar. Sen istiyorsan daha fazla indirim yapabilirsin hani fiyatın üzerinde. Yani müşteri öyle istiyorsa gibi.
Evet.
Yani bayimizi güçlü kılıyoruz hani fiyat avantajı açısından. Şimdi bu organize perakendeyle küçük esnafın yaşaması için aslında yegane modellerden birisi hani bir arada yaşayabilmesi için. Şimdi bugünlerde bazı şeyler var biliyorsunuz, hani her tarafta yazılıp çiziliyor. Hani küçük esnaf çok zor durumda hani organize perakende karşısında.
Evet. Evet.
Şimdi ben de mesela benim de hani akrabalarım var hani bu tür böyle işte bakkallık yapan, geçmişte işte ticaretle uğraşan, işte seccadeden guguklu saate pek çok şeyi hani satan dükkanlar olur yani öyle dükkanlarda var hani benim akrabalarım içerisinde de.
Evet, evet.
Şimdi bu insanların en büyük derdi yeteri kadar fiyat rekabeti koyamamaları ve yeteri kadar mala ulaşamamaları. Çünkü büyük üreticiler özellikle bu bayi şeyleri, bakkalları hani biraz daha hani fiyat olarak destekleyemiyorlar hani diyeyim.
Tabii ki lojistik maliyetleri vesairelerin gündeme gelmesi, personel ziyaret,
Lojistik maliyeti var, aracılar var. Tabii tabii yani bölge müdürlükleri var da tabii yani çok karmaşık yani ve normal bir esnafın bunu hani götürebilmesi artık hani bu büyük firmalarla aynı dili konuşabilmesi imkansız hale geldi.
ödeme sistemleri, evet.
Yani bugünün bilgi işlem dünyasında hani çok büyük yatırımlar gerektiriyor bu iş. Şimdi biz bunları hazır olarak getirip koyunca bayinin içerisine ve de alım fırsatlarını, alım kondisyonlarını da yaratınca bayi şevke gelip hani evet şimdi artık ben rekabet edebilirim. Hani gerçek anlamda bu mahallenin esnafı ve buranın marketi olabilirim havası yaşıyor. Biz de bu sayede hani bizim de bundan kazancımız şu an biz de alım hacmimizi büyütüyoruz. Hani daha büyük bir alım hacmi, daha iyi alış kondisyonları.
Evet.
Yani biz buna açıkçası hani oynuyoruz. Öte yandan yani yatırım pahalı. Hani Türkiye'nin pek çok şehrine gidip de dükkan açmak pahalı.
Doğru. Doğru.
Mal sahibiyle uğraşmak her zaman hani zor, meşakkatli ve çok uzun süren bir süreç. Bu sayede biz de hız kazanıyoruz hani markamızı götürebilmek için.
Evet.
Dolayısıyla bu böyle kazan kazan bir sistem oldu. Şimdi biz 25 bayimiz hani küçük bir örnek, hani küçük bir örneklem diyeyim. Ama hepsine tek tek bakıyoruz. Hepsi çok şükür.
Şimdi insanlar para kazanacak ki hani şevke gelecek, sermaye biriktirecek, ikinci bayiyi açacak, üçüncü bayiyi açacak. Yani hani böyle böyle gelişecekler ve bizi de geliştirecekler. Yani biz dolayısıyla esnafla bir arada bu iş modelini inşallah başarılı bir şekilde götürebiliriz. Avrupa'da olduğu gibi.
Olduğu gibi. Evet, siz de konseptlerinizde küçük formatlarda alışverişe daha yakın olabileceğiniz formatlar anlamında da büyüme fırsatı elde ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi hiperiniz, süperiniz, cadde mağazanız ve ekspreslerinizle büyüyorsunuz. Bir diğer yandan da e-ticarette de gelişim fırsatı yakalandı. Bu pandemi dönemiyle beraber ilk gelen taleplerin yükselmesi, biraz önce söylediğiniz gibi sürelerin uzaması, taleplerin artmasıyla böyle bir süreç geçti. Şimdi son dönemlerde bu nerelere indi, nerelere geldi ve bununla beraber de sektörümüze yeni katılan oyuncular oldu.
Evet.
Dolayısıyla buradaki rekabetle beraber ne durumdayız diye e-ticaretteki rekabet ortamını görüşlerinizi almak isterim.
Ya Erdal Bey, şimdi e-ticaret denilen şey bir okyanus. Hani o okyanusa da Kristof Kolomb gibi daha yeni açılmış durumdayız. Hani sonunda Amerika kıtasını bulur muyuz, bulmaz mıyız? Yoksa boğulur muyuz? Biraz karışık. Şimdi e-ticaret sınırsız büyüme potansiyeli olan ve işte dünyada Amazon, Alibaba gibi hani devlerin hani son 15 yılda böyle gelişip dünyanın en büyük şirketleri haline getiren bir sistem. Ve fakat son derece maliyetli ve hani karlı bir iş değil. Yani kar diye bir şey hani bu işin dibinde çok zor. Çünkü henüz yok yani.
Henüz yok.
Hani herkes şuna aslında oynuyor. Yani bir noktada belirli bir hacimde bu iş kâra dönecek. Hani varsayımı var da yani ülkemizde de hani akaryakıt da pahalı, şehirler karmaşık, insan da artık hani o kadar şey değil, hani bulmak daha zorlaştı.
Evet, evet,
Dolayısıyla birisi mağazada toplayacak, fiziki mağazada o ürünü müşteri olarak sizin yerinize. Yani birisi de alacak onu şoför olarak götürecek.
evet,
İşte apartmanda 3 kat merdiven çıkacak, onu kapıya bırakacak. Yani bu iş bir maliyet. Ama gelecek de biraz burada.
evet,
Yani artık Türkiye'deki şu işte esnaf organize perakendeye karşı veya kahraman bakkal süpermarkete karşı hani şeyini artık bırakıp hani başka bir dünyaya bakmak lazım. Yani şu anda organize perakendenin önündeki en büyük fırsat ve tehdit hani aynı zamanda bence e-ticaret.
evet.
Şimdi e-ticaretin nasıl bir şey oluşturduğunu söyleyeyim.
E-ticaret.
Hani tehdit, hani benim kanaatimce.
Şimdi Amerika'nın en büyük perakende zincirlerinden birisi işte Whole Foods Amazon tarafından satın alındı veya yutuldu hani diyeyim. Yani Amazon orayı aldı.
Evet.
Şimdi üzerinde deney yapıyor hani bu şeyin nasıl daha iyi yapabilirim diye bu işin. Şimdi Amazon aslında ilk başta çıktığında tamamen oradan buradan dünyanın her yerine kitap gönderen bir zincirdi. Şimdi kitapçı adam oldu market ve bir rekabet hani oraya soktu. Şimdi bu çok önemli bir hani aslında gelişim. Yarın öbür gün ben şunu düşünüyorum. Hani diyorlar ya 5000 metrekarenin altındaki beldede işte dükkan açılmasın, organize perakende açmasın filan. Yani ne önemi var ki? Yani herkesin bugün bir akıllı telefonu var. O akıllı telefondan o siparişi yapıştırdım hani müşteri kapısına kadar hani bir şekilde getirtir hani o deterjanı, o şeyi, o ürünü. Yani illa orada fiziki bir market olması artık şart değil.
Evet. Değil, yani 5000'li ölçekte açılmıyor ama akıllı telefonu olduğu her yerde mağaza açabiliyorsunuz.
Dolayısıyla
Çok doğru söylüyorsunuz.
evet, aslında akıllı telefonun olduğu her yerde bir mağaza var. Şimdi buna da örnek olarak sık sık şunu veriyorum. Hatırlar mısınız? Bundan 10-15 yıl önce bankalar arasında şubeleşme yarışı vardı. Yani hatta bazı bankalar 1000 şubeyi geçtik, her ilçede şubemiz var filan diye böyle şey yaparlardı.
Evet, evet.
Hani reklamını da bunun yaparlardı.
Doğru.
Şimdi bugünkü dünyada bankalar arasında şube kapatma yarışı var yani. Şubeye ihtiyaç kalmadı çünkü. Yani çünkü tüm bankacılık işlemlerinin yaklaşık 3'te 2'si, yani %65-70'i artık hepimizin elindeki telefonlar üzerinden dönüyor.
Evet.
Dolayısıyla hani bu bir işte işin şeyi, dönüşümü. Bankacılık ölmedi ama şubecilik eski yerinde değil. Şimdi bizim iş kolumuzda da bu biraz bence bunu dönüşebilir. Yani önümüzdeki 10-15 yıl çok farklı bir yere gidebilir sektörümüz.
Evet. Bir uzman mağazacılıkları nasıl görüyorsunuz? Hani kişisel mağazalar var, kasaplar, manavlar gibi olunca da nalbur marketler, elektronik marketler vesaireler. Bu e-ticaretin gelişmesiyle beraber bu uzman mağazacılığın geleceği ne olacak diye düşünebiliriz.
Yani ben şunu düşünüyorum. Tüm uzman mağazacı veya işte bizim gibi perakende, gıda perakendecisi veya elektronik neyse yani işte tüm perakende formatları bir şekilde e-ticaretle evlenip hani bu işi böyle götürmek zorunda kalacak. Yani e-ticaretsiz bir şekilde dünya dönmeyecek hani artık.
Ha, lokal anlamda gerçekten yerel o muhitin çok iyi bir kasabı olabilir. Hani o kasap yine devam edecek hani işine belki ama organize anlamda hani büyük bir şirketleşerek bu işi yapmak isteyen herkes artık e-ticaret üzerinde ve farklı formatlar da çıkacak bence. Farklı format e-ticaret şeylerini de göreceğiz yakında. Yani müşteri kapısına kadar o domatesi, peyniri getirecek yani.
Evet.
Benim mesela zeytincim var. E-ticaret üzerinden habire bana şey gönderiyor. Bursa tarafında işte Gemlik'ten devamlı sinyal gönderiyor işte. Kampanya yaptık. Yeni hasat şeyimiz çıktı. Yeşil çizik zeytinimiz çıktı. Şu oldu, bu oldu. Şimdi benim artık Gemlik'e gitmeme gerek kalmadı yani hani o zeytini almaya. Zaten kapıma kadar gönderiyor işte.
Evet.
Böyle yani. E-ticaret işi bir deniz derya.
Bununla beraber bir şey daha sormak isterim.
Tabii.
Sorum, evet, büyüyor ve genişliyor. Bu pandemi dönemiyle beraber alışverişçinin de davranışlarında değişiklikler oldu. Özellikle talep ettiği ürünler yelpazesi bir hayli genişlemeye başladı. Hijyen ürünleri çoğaldı. Birçok alternatif markalar, ürünler devreye girdi. Birazcık karmaşa da oldu sanki, bilmiyorum. Bu kategoriyi nasıl yönetiyorsunuz? Bundaki değişen davranışlarla beraber hiperdeki talepler, hiper gibi formatlarınızdaki gelen talepler artık süper formatındaki mağazalarınıza da bu talepler geliyor. E-ticaret üzerinden bu talepler geliyor. Burayı nasıl yönetiyorsunuz? Formatlarınızda bir değişim var mı? Alan yönetimlerinizde, raf yönetiminizde.
Şimdi alan ve raf yönetiminde evet değişimlerimiz var açıkçası. Özellikle hipermarketler tarafında biliyorsunuz hani bir süredir bazı reyon alanlarını hani boşaltıp oralarda restoranlar mesela oluşturduk. Hani içimizde lezzet arası diye adını verdiğimiz. Yani hipermarket alanımızın bir kısmını artık müşterinin sıcak yemek yiyebileceği bir alana çevirdik. Eskiden oralar hep reyondu işte hani farklı farklı ürünlerin reyonlarıydı. Şimdi bunu bir adım daha ileriye mesela götürüyoruz.
Evet.
Yani kendimizi daha fazla biz aslında gıda tarafına doğru hani çekiyoruz diyebilirim. 20 kadar mağazamızda şu anda hazır yemek reyonları var. Hazır yemekten kastım işte bir şeffaf plastik kap içerisinde mesela beğendili kebap. Yani bu kadar hani hazır. Hani al oradan götür mikrodalgada 5 dakika ısıt.
Evet.
Sıcak yemek yani hani önünde şeklinde. Çünkü pandemiyle beraber herkes evlere kapanınca ve de Yemek bir problem oldu ve şimdi çok şükür pek çok evimizde çok iyi şeyler var, aşçılar var. Herkes de ekmek fotoğrafı falan paylaşıyor. Bak böyle ekmek yaptım falan gibi ama hiç yemek yapmayı bilmeyen insanlarımız da var. Yani bu insanlar ne yiyecek? Hani her günde hani dönerciden, lahmacuncudan siparişle geçmez ki hani diyerek bu ihtiyaca yönelik mesela bir reyon kurguladık. Şimdi hazır salata, hazır yemek, işte hazır çorba, hazır çorbadan kastım yani toz çorba değil de yapılmış sıcak çorba.
Evet.
Yani bunları satıyoruz 20 mağazamızda. Bu sene 50 mağazanın daha reyonlarını hani bu hale getireceğiz.
Evet.
Bu reyon alanlarını tabii şeyden hep yaratıyoruz. Sizin dediğiniz gibi bir ürün karmaşası var. Artık hani yeteri kadar böyle fiziksel alanda satılmayan bazı ürün grupları var. Çok fazla e-ticarete kaymış hani ve müşterinin stoklayabildiği ürün grupları. Bunları hani biraz azaltacağız rafta.
Evet.
Bunları azaltıp daha çok hani e-ticaret üzerine ulaştırmaya bakacağız.
Pandemiyle beraber, bu konseptlerin rekabetiyle beraber mevcut formatlarınızı devamlı yenileyip alışverişin beğenisine sunacak rekabet gücünüzü kullanmaya başladınız. Dolayısıyla da biz burada rekabetin içerisinde formatların da dinamik yapılarını da görür olduk. Yeni deneyimler kazandırdık. Dolayısıyla bu konudaki deneyimlerinizi, tecrübelerinizi ve öngörülerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Bize son mesajınız ne olabilir sektöre dair? Çünkü bizim sektör paydaşlarımız sizleri dinliyor. Hem onlara yönelik son sözlerinizi alırsak memnun olurum.
Tamam, son sözümü söyleyeyim Erdal Bey ama öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu. Hani bunu söylemeden de geçmeyeyim. Ya şunu söyleyebilirim. Hani geleceğe dair umutlu olalım ama yenilikçi düşüncelere çok açık olalım. Yani dünyadaki ticaret çok hızlı bir şekilde hani değişiyor, ticaret formatları ve nasıl döndüğü bu işlerin. Ama şunu bilelim, hani ticaret bir şekilde su akar yolunu bulur misali. Hani binlerce yıldır kaç imparatorluk, kaç krallık gördü hani ticaret hayatı. Dolayısıyla yeni bir dünyada yine aynı ticaret devam edecek. Ama bütün girişimcilerimizin, işte bizlerin, küçük oyuncuların, büyük oyuncuların yani ufuklarını açık tutmaları lazım. Yani çok böyle kısır tartışmaların içerisinde sıkışıp kalmayalım. Yani son sözüm bu.
Evet, çok teşekkür ederiz. Yani teknolojinin gelişimi, alışverişinin değişen taleplerini ve ihtiyaçlarını karşılayabilecek dinamik bir sektör olalım anlamındaki mesajlarınız çok değerliydi. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın Kutay Bey.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Evet, konumuz bitti Babür Bey.